Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir trigonometri sorusu çözeceğiz. Fakat çözmeden önce size bir şey hatırlatmak istiyorum. Ee, gördüğünüz gibi şu şekilde ifadelerimiz vardı bizim. Bu ifadeleri belli başlı işlemler uygulayarak, işlem adımları uygulayarak biz bu ifadeleri en sade hale getiriyorduk, değil mi? Şimdi bunları sırasıyla nasıl yapıyorduk? Bunlara bir bakalım. Arkadaşlar bakın şuradaki ifadelerde yüz seksen, iki yüz yetmiş, doksan gibi açı değerlerimiz var değil mi? yüz seksen derece ve üç yüz altmış derecede isim değişikliği yok dedik. doksan derece ve iki yüz yetmiş derecede isim değişikliğimiz oluyor dedik. Peki ilk işlem adımımız olarak bizim ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar biz bize verilen başlangıçtaki trigonometrik fonksiyonun o bölgedeki işaretine bakmamız gerekiyor. Yani öncelikle ama öncelikle işaretini belirlememiz gerekiyor. Bunu ilk olarak şu örneğe bakacak olursak, bakın gördüğünüz gibi burada yüz seksen dereceyi gördüm ve yüz seksen derecede isim değişikliği olmayacak. Bunu kafama yazdım. Sonrasında geliyorum. İlk olarak işaretimi belirliyorum. İşaretimi belirlemek için de başlangıçtaki trigonometrik fonksiyona bakacağım. Başlangıçtaki trigonometrik fonksiyonum hangisi? Sinüs. Sinüs yüz seksen eksi x ifadesinde, yani yüz seksen derece şurası değil mi? Peki benim açım ne? yüz seksen dereceden biraz daha küçük. Yani burası yüz seksen eksi x. yüz seksen eksi x ifadesi kaçıncı bölgeye tekamül ediyor? İkinci bölgeye tekamül ediyor değil mi arkadaşlar? E sinüs burada ne işareti? Pozitif. O zaman benim ifadem de pozitif olacak. Ve yüz seksen derecede e, trigonometrik ifadenin ismi değişmeyeceği için sinüs x şeklinde bunu biz yazabiliriz. Kalemimizi alalım. Artı sinüs x şeklinde yazdım. Peki ikinci örneğe gelirsek. Burada gördüğünüz gibi iki yüz yetmiş derece var. iki yüz yetmiş derecede biz isim değişikliği olacağını biliyoruz. Peki öncelikle işaretine bakmam için bölgeyi kontrol etmem gerekiyor. iki yüz yetmiş artı x ifadesi tam olarak nedir? iki yüz yetmiş geliyorum. Bir de biraz daha x kadar geliyorum. Tamam, burayı x kabul edeceğim. Yani biz nereye geldik? Dördüncü bölgeye geldik. E, dördüncü bölgede kosinüsün işaretine, çünkü başlangıçtaki trigonometrik ifadeye bakacağım. İsim değişse bile kosinüs dördüncü bölgede pozitif olduğu için burası da pozitif olacak. Sinüs x olarak yazacağım. Yani buraya da artı sinüs x'imi yazmış oldum. Peki tanjanta gelecek olursak burada doksan derece olduğu için isim değişikliği olacak. Yani tanjant kotanjanta dönüşecek. Tamam, bunu cebime koydum. Ama bizim öncelikle işaretini belirlememiz gerekiyor. Yani doksan artı x ifadesinde biz doksan gelmişiz, bir de biraz daha gelmişiz. Yani tam olarak nereye düştük? İkinci bölgeye düştük. İkinci bölgede tanjant nedir? Negatiftir değil mi? O zaman burası negatif. Tanjant doksan derece olduğu için isim değişikliği yapacaktır. Yani kotanjant x yapacaktır arkadaşlar. Tamam, bunu da bu şekilde eksi kotanjant x diye yazmış oldum. Ama burada dikkatinizi çeken bir şey vardır ya da kafanızın karıştığı bir nokta vardır. Hocam x açısının değerini biz bilmiyoruz sonuç olarak. Bu dar açıda olabilir, geniş açıda olabilir, bilmiyoruz değil mi? Ya da bazen bize soruda verebilir. X iki yüz yetmiş ile üç yüz altmış derece arasındadır vesaire gibi durumlarda biz x açısının dar veya geniş olmasıyla hiç ilgilenmiyoruz. Trigonometrik ifadenin işaretini bölgelere göre belirlerken, biz o bölgeyi belirlerken o x açısı ne olursa olsun sanki dar açıymış gibi düşüneceğiz. Tamam mı? Çünkü biz bu şekilde dar açıymış gibi düşündüğümüzde doğru sonuca ulaşıyoruz. Daha iyi anlamanız için bir örnek yazdım.
Örneğin burada yüz elli derece x'i temsil ediyor. doksan artı yüz elli dediğimizde biz az önceki işlem adımlarına göre normalde biz bunu kosinüs yüz elli bulmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi doksanda işaret değiştiriyor. Ve doksan artı şurayı yüz elli gibi düşünmeyin. X olarak düşünün. doksan artı x ikinci bölge demektir. İkinci bölgede de sinüs pozitiftir. Bakalım bu ifade ile bu ifade birbirine eşit mi? Öncelikle eşitliğin bu tarafını bulmaya çalışalım. Sonra bu tarafını bulalım. İkisi eşitse bizim işlemlerimiz doğrudur demektir. Arkadaşlar biz burayı topladığımızda iki yüz kırk derece yapıyor değil mi? Sinüs iki yüz kırk derece. Normalde eksi sinüs altmış yapmaz mı? Çünkü şu şekilde yüz seksen artı altmış diye parçalarız iki yüz kırkı. E, yüz seksen artı altmış aslında kaçıncı bölgeye tekamül ediyor? Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede sinüs negatiftir ve altmış derecemiz kaldığı için sinüs altmışı yapıştırırım. O zaman benim bu ifadem eksi sinüs altmışmış. Peki bir de buna bakalım. Kosinüs yüz elliye bakalım. Bunu da doksan artı altmış diye parçalarım. Peki doksan artı altmış ifadesi aslında ikinci bölgeye tekamül etmiyor mu? Ediyor. Başlangıçtaki ifadem neydi? Kosinüstü. Kosinüs burada negatif olduğu için biz buraya eksi yazacağız. doksanda da işaret değiştirdiği için eksi sinüs altmış yapacağız. Bakın gördüğünüz gibi ikisi de birbirine eşit oldu. Siz birçok örnek vererek yani bunu deneyebilirsiniz ama sadece şunu bilin. Buradaki ifade dar açıda olsa, geniş açıda olsa biz dar açıymış gibi işlem yapacağız. Çünkü aksini yaparsanız hataya düşersiniz arkadaşlar. Anlatmak istediğim buydu. Bildiğiniz doksan dereceyi de ayırsanız, bakın gördüğünüz gibi burada ifadede ben kafanız karış ikisini de kullanalım dedim. Biz yüz seksen dereceye göre bir, e, dönüşüm uygulayalım. Sinüs yüz seksende sinüs ifadesi aynen kalacaktır. Peki sinüse burayı x olarak düşünelim. Tamam mı? doksan derece olarak değil. yüz seksen artı x ifadesi normalde üçüncü bölgeye tekamül etmez mi? Eder. Ve üçüncü bölgede sinüs negatiftir. Yani eksi sinüs ve burası da x olduğu için doksanı yazarım. Eksi sinüs doksan demektir. Bakalım bu ifadeyle bu ifade gerçekten birbirine eşit mi? Sinüs doksan bildiğiniz gibi birdir. Önünde de eksi var. Eksi bir yaptı. Peki burasını topladığımızda biz iki yüz yetmiş değil mi burası? Sinüs iki yüz yetmiş normalde kaç? Eksi bir değil mi arkadaşlar? O zaman gördüğünüz gibi burada da ispatlamış olduk aslında söylediğimiz şeyi. Yani kısaca şuraya dönecek olursak x açısının dar ya da geniş olması yapılan işlemi etkilemiyor. Trigonometrik ifadenin işaretini bölgeye göre belirlerken x açısı sanki bir dar açıymış gibi düşünüyoruz. Şimdi, e, hatırlatmamız bitti. Sorumuza dönelim. Sorumuzda diyor ki bu tür sorular karşınıza çok çıkar arkadaşlar. Bir üçgen verir ve ona göre trigonometrik ifadeler yazar. Sizden en sade halini bulmanızı ister. Biz, e, somut bir şekilde ifade edebilmek için ben bir A B C üçgeni çizdim ve B derece, A derece ve C derece olacak. Buradaki ifadeler çünkü açı değerleri. Ona göre çözeceğiz soruyu. Ve biz normalde üçgenin iç açıları toplamının yüz seksen derece olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz arkadaşlar, değil mi? Peki ben burada artı C ifadesi yerine ne yazabilirim? B'yi karşıya atsam yüz seksen derece eksi B yazamaz mıyım? Yazarım. O zaman ben geliyorum buradan sinüs A artı C yerine yüz seksen eksi B yazıyorum. Peki ben az önce görmüştüm. yüz seksen derecede işaretim değişmiyordu. Sinüs B olarak kalıyordu. Peki işaretini belirleyecek olursak başlangıç fonksiyonum sinüs olduğu için yüz seksen eksi B ifadesi ikinci dereceye tekamül ediyor. Çünkü yüz seksen dereceden biraz daha eksik bir açı demektir. E, B'nin burada ne olduğunun bir önemi yoktu. Dar açıymış gibi hareket ediyorduk. Söylemiştik zaten. İkinci dereceye denk geldiği için sinüs burada pozitiftir. Yani sinüs B olarak biz bunu en sade haline dönüştürürüz. Peki buna bakalım.
Arkadaşlar biz kosinüs direkt bunu bu şekilde alayım buraya. Kosinüs pi bölü iki artı b. Pi bölü iki ne demekti? doksan derece demekti değil mi? Kos doksan artı b ifadesini biz öncelikle işaretini belirleyelim. İşaretini belirlemek için doksan dereceyi biraz daha eklersek dar açı olarak düşünün. İkinci dereceye tekamül eder. Ve kosinüs ikinci derecede negatiftir değil mi? doksan derece olduğu için de trigonometrik ifade isim değiştirecek. Yani sinüs olacak, sinüs b olacak değil mi? O zaman ben bu bulduğum değerleri yerine yazarsam götürüp. Ben bu ifade yerine e, sinüs b bulmuştum değil mi arkadaşlar? Sinüs b bulmuştum. Eksi dedim. Sonra bu ifade yerine ben ne buldum? Eksi sinüs b buldum. Eksi sinüs b'yi yazdım. Ve burası ne yaptı arkadaşlar? iki sinüs b yapmış oldu. Yani en sade hali iki sinüs b'dir.